Hiç merak ettiniz mi bu Shorts videolarına bu video linkleri nasıl ekleniyor? Bu videomuzda bunu göstereceğim. Hadi intro gelsin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte en başta da duyduğunuz gibi Shorts videolarına video linki, yani video bağlantısı linki eklemeyi göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle bir tane Shorts videosu yüklememiz lazım. Shorts Usta'yı seçelim. Buraları geçiyoruz. Buralar siz ayarlarsınız. Bizi ilgilendiren kısım buralar. Tik atıyoruz. Veya sonra gidiyoruz. Şimdi asıl konuya geldik. Şimdi bunu herkese açık yapıyoruz. Şimdi buraya adını yazıyoruz öncelikle. Ben Yordu Usta yayında yazacağım. Şöyle büyük harflerle yazalım. Tamam. Şimdi aşağıda görmüş olduğunuz gibi ilgili video kısmı var. Buna basıyoruz. Buradan istediğimiz bir videonun linkini buraya ekliyoruz. Bunu seçtim. Shorts videosunu yükle diyoruz. Videoyu göster diyoruz. Şimdi videomuzun yüklenmesini bekleyeceğiz. Ben buraları hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, Shorts videomuz yüklendi. Şimdi Shorts videomuza tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bağlantı linki aşağıda var. Shorts videomuz daha yeni yüklendiği için şu anda göstermiyor. Biraz geç gösterebilir arkadaşlar. Hatta bazen böyle kaybolabiliyor. Tıklıyoruz.
Sendeki cesaret bende olsa.
Gördüğünüz gibi Shorts videomuz oynuyor ve aşağıda linke tıkladığımız zaman bizi ilgili videoya götürüyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın ve işinize yaramıştır. Allah'a emanet olun dostlar.